Merhabalar. Kadınlarda rahim ameliyatı sıklıkla yaptığımız ameliyatlardır. Rahim ameliyatı derken elbette burada rahim alınmasından bahsediyoruz. Ee, rahim alınması ameliyatı çeşitli nedenlerle miyomlardan dolayı olabilir. Rahim kalınlaşmasında çıkan patoloji sonucunda anormal hücrelerin tespit edilmesi nedeniyle olabilir. Ee, hastanın herhangi problemi, miyom, kist tarzı problemi olmasa bile aşırı kanamalar nedeniyle ciddi anemisi, kansızlığı oluştuğu durumlarda olabilir. Pek çok nedenle rahim alınması ameliyatı yapı-, yapılabilir. Ee, elbette rahim alınması ameliyatı sonrası, rahim ameliyatı sonrası da e, dikkat edilmesi gereken noktalar vardır. Bunların en başında hastada rahim alınması sonrası bazen kanamalar yaşanabilir. E, hafif kanamalar, leke şeklinde kanamalar normaldir. Ancak aşırı kanama olacak olursa, e, ateş yükselmesi, kötü kokulu akıntı olacak olursa mutlaka ameliyatınızı yapan doktorunuzla iletişime geçmelisiniz. Rahim ameliyatı sonrası e, iyileşme süreci ameliyatın yapılış şekline bağlıdır. Kapalı ameliyatlarda iyileşme süreci çok hızlıdır. İki hafta civarında hasta normal sosyal hayatına, iş gücüne dönebilir. Ancak açık yapılan e, rahim ameliyatlarında ise bu süre dört altı haftayı bulabilir. E, bu tabii ki elbette e, açık ya da kapalı kararını verdiren hastanın şikayetleri, rahimin büyüklüğü, rahimde miyomun varlığı ve sayısı gibi değişik parametrelere göre karar verilmektedir. E, ameliyat sonrası bazı hastalarda kabızlık olabilir, karında şişme olabilir. Bunlar e, hast-, e, genel hafif düzeyde ise normaldir. Genellikle kendiliğinden zamanla düzelecektir. Yine ateş olmasını normalde ameliyat sonrası beklemiyoruz. Hafif subfebril ateş, e, otuz yedi derece civarında hafif ateşi olanlarda genelde tedirgin olacak herhangi bir şey yoktur ama otuz sekiz derece ve üzeri ateşi olanların mutlaka doktoruyla görüşmesi ve gerekirse tekrar bir muayene olmasında fayda var. Yine rahim ameliyatı sonrası cinsel birliktelik yaşayanlarda bazen hafif lekelenmeler olabilir. Bu genellikle içeriye attığımız sütürlerde hafif zorlanmaya bağlı olabilir ya da vajendeki, e, hafif zedelenmelere bağlı bir cinsel birliktelik sonrası, e, lekelenmeler yaşanabilir. Ancak rahim ameliyatı sonrası genellikle dört altı hafta sonra başlayan cinsel birliktelik sonrası genellikle belirgin bir lekelenme tarzı bir kanama olmaz. Yine bu tür hastalarda da, e, rahim ameliyatı sonrası uzun dönemde tekrar bir, e, vajende sarkma yaşanabilir. Bu nedenle ağır kaldırılmamalı, kabız kalmamaya dikkat edilmeli ve doktorların önerileri doğrultusunda yaşam tarzını düzenlemelisiniz.